Türküde adı geçen Suna Hanım, Fahri Kayahan'ın eşidir. Fahri Bey Suna Hanım'ı o kadar çok sever ki bir köy halkının diline dolanır bu sevgi. Günlerden bir gün Suna Hanım hamama gider ve banyosunu yapar. Kadınlar kendi aralarında eğlenmeye başlarlar. Tam o sırada Suna Hanım'ın yakın arkadaşı Neriman Hanım'ın Suna'nın sırtında bulunan ve görünmesi gerçekten zor olan bir ben dikkatini çeker. Hamam eğlencesi biten iki arkadaş da evlerine dönerler. Neriman Hanım eşi Mustafa Bey ile otururken bir anda Suna Hanım'ın sırtında bir ben olduğunu ağzından kaçırıverir. Aradan uzunca bir zaman geçer. Fahri Bey evlerinin yakınındaki kahvede otururlarken ufak bir sebepten dolayı Mustafa Bey ile kavga etmeye başlarlar. Oldukça hiddetlenen ve sinirden köpüren Mustafa Bey, Fahri Bey'e "Sen benimle uğraşacağına git de karına sahip çık. Ben senin karının sırtındaki bene kadar bilirim" der. Fahri Bey neye uğradığını şaşırır. İnanamaz bu olanlara. Fakat aklından da şüphe eksik olmaz. Elin adamı Suna'nın sırtındaki beni nereden bilsin diye kendini yer durur. Eve varıp eşine durumu anlatır Fahri Bey. Bunu duyan Suna eşine yalvarıp yakarır, yeminler eder. O gece tartışmanın ardından Fahri Bey ikna olur ve eşi Suna'ya sarılır. Lakin ikna olması yalnızca lafta kalır. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz ve Suna bu durumu inceden inceye hissetmektedir. Günlerden bir gün bir akşam yemeğinde Fahri Bey yine bir tartışma sırasında aynı konuyu açar ve bunu Suna'nın yüzüne vurur. Kapıyı çarpar, çıkıp gider. Belki sakinleşmek, belki de kendini ikna etmek ister. Fakat Fahri Bey evine döndüğünde hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Tekrar evine gelen ve sakinleşmiş olan Fahri Bey eşine seslenir. Fakat içeriden ses seda gelmez. Salona giren Fahri Bey, Suna'nın cansız bedeniyle karşı karşıyadır. Suna kendini asmıştır. Ayağının dibinde ise ölmeden önce yazdığı bir mektup bulunmaktadır. Suna'nın son sözleri bulunmaktadır orada. Kusura bakma beyim ama günlerdir kafandaki soru işaretlerinin sebebini bilmekteyim. Kendimi temize çıkarmak için bir yol göremedim. Şunu bil ki ben sana hiç ihanet etmedim.
Fahri Bey, Sunası'nın cansız bedeni ipten ve gece boyu Suna'nın başından ayrılmaz. Ağlaması yüreğinin yangınını da söndürmez. Islanmaktan buz tutmuş yanaklarını silen Fahri, havanın aydınlanmasıyla ömrün bittiği yerde kelimelerin küllerinden doğan şu türküyü döker dudaklarından. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırıram sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, uyan derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam uyan derin uykudan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı unutmayın.